Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Yaman Canan'ın donörlüğünü kabul edecek mi? Seher Yaman'ı kendisinden soğutmayı başarabilecek mi? Canan'ın sonu ne zaman gelecek? Tüm soruların yanıtı analiz videomda. Analizime geçmeden önce Canan'dan nefret edenler, Zuhal ve Canan'ı bir kaşık suda boğmak isteyenler, beğeni tuşuna bassın sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Emanet dizisi senaryodan dolayı kan kaybetmeye devam ediyor arkadaşlar. İzleyiciler Yaman ile Seher'in mutlu yaşamasını isteken senaristlerimiz tarafından tam tersi yapılması izleyici kitlesinde büyük bir düşüşe neden olmaya devam edecek. Yeni bölümde Seher Yaman'ı Canan'dan nakil için zorlarken, Yaman bunu asla kabul etmeyeceğini belli ediyor. Ne olursa olsun Yaman Canan'ın donör olmasını asla kabul etmeyecek. Seher bu durumda çaresiz kalacak ve hiç istemese de çok ağır laflar edecek. Ziya'nın yaşadığı kötü olayı da artık öğrenmiş oldu Yaman da. Sevdiklerini kaybetmemek için Canan'ın teklifini kabul etmeyi düşünse bile kendisini canlı canlı mezara sokmak da istemeyecek. Gururu her şeyin önünde olacak. Canan, Seher'i her gün yeni bir şeyle tehdit eder oldu. Saf Seher de Canan'ın her dediğine kanıyor mübarek. Canan'a attığı tokatların, itip kalkmasının hiçbir hükmü yok kendisinde. Seher'e iyice bilenen Canan yavaş yavaş Seher'i Yaman'ın hayatından uzaklaştırmaya çalışacak. Şu an Canan'ın yaptıkları yanına kar kalırken, duyumumuza göre sonu çok yakın bir zamanda gelecekmiş. Yaman'ın gerçekleri öğrenmesi an meselesi. Necmi'nin ölümünün ardında arkasında delil bırakmadığını sanan Canan büyük yanılgı yaşayacak. Dizide gerçeklerin ortaya çıkması zaman alırken Ali ile Yaman'ın kardeşliği konusunun ne zaman işleneceği de merak konusu haline geldi artık. Peki sizce Ali ile Yaman'ın kardeş olduğu ortaya nasıl çıkacak? Fikirlerinizi merak ediyorum. Böylelikle analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.